Arkadaşlar merhaba. OK-159 bakır pirinç bronz parlatıcı ile tamamen oksitlenmiş olan bir kahve öğütücüsünü temizleyeceğiz. Ürünü bir sprey şişesi içerisine koyduk. Ardından oksitlenmiş olan alanları bir kez sıkıyoruz. Ardından bol su ile durulamamız gerekiyor. Tencere içerisine su koyduk ve bol su ile üzerine ürün kalmayacak şekilde duruluyoruz. Ardından kuru bir bez yardımı ile güzelce siliyoruz. Tamamen oksitlenmiş olan sarı pirinç metali ilk günkü haline geri döndü arkadaşlar. Kullandığımız ürün OK-159.